The Long Drive yirmi beş Eylül iki bin on dokuz tarihinde Steam üzerinden erken erişim olarak piyasaya sürülen ve halen erken erişim konumunda olan, yapımcının belli belirsiz aralıklarla güncellediği bir e, açık dünya araba sürme simülasyonu diyebiliriz Long Drive için. Oyuna bu küçük ikametinizde bir Commodore görüyorum sanki, Commodore'a benzettim, evet. Ve bu garajınızda başlıyorsunuz. Karakterinizin bir modeli var ancak karakter modeli ve e, kol hareketleri falan eşyaları taşırken çok komik olduğu için ben daha rahat hissetmek amaçlı olarak bu karakter modelini kapattım. Ayarlar menüsünden kapatabiliyorsunuz. Amacımız arabamıza, hazırlığımıza başlayıp yollara düşüp gidebildiğimiz kadar gitmek. Long Drive'da iddia edildiğine göre beş bin kilometre gitmemiz gereken yol ve bu yolu bitirebilen henüz var mı ben bilmiyorum, emin de değilim. Ne olur yapma bunu. Katil tavşanlarla mı başladık yine? Amacımız hayatta kalmak. Evet, katil tavşan burada. Oyunda böyle tavşancıklar var. Umarım içeriye giremez glitch olup. Ne olur ne olmaz silahı alalım. F'le kaldırıyoruz. Tab'a basarak equip ediyoruz. Bunlar da elimizdeki tüfek bu arada B B gun. Yani boncuk tabancası. Boncuk demeyelim de böyle demir bilyeler fırlatan tabancalardan. Yine F'le aldım. Tab'a basarak ikiye koydum bunu. Şimdi silahı doldurmak için ne yapmanız gerekiyor onu anlatacağım size. R'ye bastınız. Mouse sol kliğe tıklayıp geriye çektiniz bunu. Tekrar R'ye bas, R'ye bastığınızda reload yapıyorsunuz. R'ye basıp sol mouse klikle ileriye ittiğinizde B B gun'ınız atışa hazır. Şansa bakar mısınız ya? Silahı dolduralım, biz aracımızı hazırlayalım şimdi. F'e basmak, F'e basarak alıyorduk. Boş elime geçmek için üçe bastım. F'e bastım yine F tuşuna. Tab'a bastım, equip ettim. Bu pası bir temizleyelim arabamızdan. Biraz daha temizleyelim. Şansınıza bu seferki seed de dibimizde. Dibimizde bir tavşancık çıktı. Katil tavşan diyorum ben onları. Çünkü saldırganlar. Henüz beni öldürme becerisine erişmiş bir tanesini göremedim ancak şu tamponun bu kadar paslı olması beni irite ediyor. O nedenle fırça bozulana kadar devam.
Şimdi diyeceksiniz ki hazırlığı neden bu şekilde yapıyorsun? E görselliğe de biraz önem verelim istiyorum. Bakalım. Bazı parçalar böyle, lastiklerin üzerindeki jant kapakları da buna dahil. Çok sürüyor temizlenmesi pasının. Ancak bir şeye benzedi. Çok sürecek, o nedenle vakit kaybetmeyelim diyorum. Tab'a bastım. Equip moddan çıktım. Ee, şunu aldım yine. Tab'a bastım. Bakın şimdi. Tavşancık lütfen git. Hadi canım. Yapma bunu. Yapma bunu. Umarım ölmüşsündür. Umarım ölmüşsündür. Yoksa psikolojim kaldıramaz daha oyunun başında bir mücadeleyi. Şimdi bunu bırakayım çünkü şurada biraz daha fırçalamam gereken bir yer var gibi görünüyor. Yola mı çıkacaksın? Araba galerisine mi satacaksın? Aracı belli değil diyorsunuz belki ama biraz güzel görünmenin hiçbir şeye zararı yoktur diye düşünüyorum. Bitti zaten bu da. Şimdi aracımızın E'ye basarak mouse hareketleriyle bunun motoru arka tarafta. Bagajını açıyoruz. Bir yedek lastiğimiz var. Janta her ne kadar kötü durumda olsa da lastiği yepyeni. Şu lastiğimiz çok kötü. Bu lastiği değiştirip şurada bir kalem daha iyi olan bir lastik var. Onu takarız. Evet, katil tavşan burada ölmüş içeri <laughs> girmeye çalışırken. Motoru arkada demiştim. Yağ tankı beş litreye kadar yağ alabiliyor. iki buçuk litre var. Soğutucu tankı beş litreye kadar soğutucu yani su alabiliyor. üç nokta altı litre var. Şimdi bakalım bunda ne var? Bunda ne var bunda? Ben niye göremiyorum? Yağ var. üç litre full yağ var. Bakın şimdi. Oyunun sıvı mekaniği var. Yani sıvılar bu eşyaları yere düşürdüğünüzde dökülüyorlar. Bunun kapağını bir açayım. F'le kaldırayım. Sonra yağını oraya getirip oil tank'i dolduruyorum.
Fullleyelim. Yere koyalım. Yarım litre yağ kaldı bunda. Bunda, bunda yağ var. Bundan bunu aktarabilirim. Eğer buglanmazsa şurada bir hortum olacak. Kırmızı boyamız var. Şu lastiği değişecektim. Aynı mı acaba? Bu daha eski görünüyor bana. Aynen, bunlar biraz daha yeni gibi. Belki de aynıdır, bilemedim. Jant kapağını da takalım. Yağ kapağını kapatalım. Su var mı bunlardan herhangi birinde? Hmm, beş litre su var. Önce bunu bir alalım. Aracımızın radyatörüne suyu dolduralım. Tabii bunun da önce kapağını açmam lazım. Oh boy. Radyatörümüzü de doldurduk. Onu da kapağını kapatalım. Şurada bir musluğumuz olacak. Açalım musluğu. Yanımıza biraz yedek su alalım diyorum. Doluyor mu? Çatır çatır doluyor. Bunu equip edelim, biraz parlatalım arabamızı. Oh boy. Bir de yakıta bakacağım şimdi. Niye parlamadın? Evet. Rengi pek hoş değil ama boyamakla da uğraşmayacağım şimdi. Evet. Evet. Arka bagaj kapağımızı da bir parlatalım. Sanırım bunun işi bitti. Çünkü daha fazla köpük çıkmıyor. <clears throat> Doldu mu? Doldu. Kapatalım. Kaldıralım. Bagajımız öndeydi.
Şu da çok önemli bir item. Şöyle alayım. üçe koyayım bunu. Equip edeyim. Gece çok işimize yarayacak bu. Sonra yine boş elime geçeyim. Şurada bir torpidomuz var. Torpidonun içinde yedek B B gun kutusu var. Başka içeriden alabileceğim bir şey var mı? Yatağım var, radyo tape var. Hayır, hayır, hayır. Uyumayacağım. Şunu kaldırayım, belki buralarda bir şeyler vardır. Evet, kaka var. Hmm. Bu dürbün şu an için equip etmeyeceğim. Uzakları görmek istediğimiz zaman equip ederiz. F'le yine alıyorum. Equip etmeden arka koltuğa koyuyorum. Şunu doldurmayı planlıyordum. Şunu bakalım doldurabilecek miyiz? Varil buglanmazsa dolduracağız. Açalım kapağını. Açalım kapağını. Evet. Stick in. Pick up. Devrilme. Devrilirse dökülüyor demiştim size. Hop. Aslında bu hortum çok işimize yarayacak ancak nedense bunu arabanın içine bir yere koyduğunuzda en ufak bir araba sarsılmasında, savrulmasında maalesef hop, F ile bu arada parçaları tamamen sökebiliyordunuz. Kayboluyorlar genelde. Çok güvenilir olmuyorlar. Ben yine buraya koyayım, burada dursun. Kaybolmazsa yol üstünde yakıt çekmek için kullanırız. Bunda ne var? Hmm, iki litre yakıt var bunda. Güzel. Aç kapağı abi. Aç kapağı. iki litre iki litredir. Boş. Başka yanıma ne alacağım? Şunları içebiliyorsunuz. İçtiğiniz zaman sağ yukarıda dolan o sarı şey sizin idrar torbanız oluyor. P tuşuna basarak da özgürce biriken idrarınızı <laughs> sağa sola bırakabiliyorsunuz. Şimdi yedek bir yakıt göstergesi var? Kilometre göstergesi ve hız göstergemiz var. Bir de şu aşağıya inelim bakalım. Aşağıda ne var? Oh boy. Bir tane daha girmeye çalışmış.
Şunun tipine baksanıza. Alkol var, seksen litre. Hmm. Karakterimizin arkadaşı. Dizel var ve boya var. Başka da bir şey yok. O halde gidelim. Gitme vakti geldi demektir. Başka alacağım da bir şey yok herhalde. Her şeye de hakim değilim. Ne yalan söyleyeyim. Garaj kapısını bir açalım. Bu arada ışıklarımız. Yolculuğumuza başlıyoruz. Bakalım bu post apokaliptik çölde ne kadar ilerleyebileceğiz. Karakter modelimi kapattım. Kapatmasaydım araba kullanırken sağa sola ani dönüşlerde savruluşlarını görecektiniz. I ile çalıştırdım. Şu ne kadar mesafe gittiğim, şu yakıt tankım, şu da aracımın harareti. Yukarıdaki de hız. Her panel araçtan araca değişiyor bu arada. Space'e basıp el frenimi indirdim. Şöyle yola doğru bir çıkalım. Aracınızı bu şekilde sürebildiğiniz gibi C tuşuna basarak şu şekilde bir sürüş modumuz da var. Bu modda da sürebiliyorsunuz. Güzel yaptım aracımı. Yol üstünde bulduğumuz yakıttır vesairedir kullanarak yolculuğumuza olabildiğince uzak mesafelere gitmeye çalışacağız. C'ye bastım, içeri girdim, size bir şey daha göstereceğim. Burada bir de radyomuz var. Şuradan da frekans arayabiliyorsunuz.
But I sure as hell do know that I am ever just one of that ain't.
Oyunda şöyle bir özellik daha var. Belgelerimde bir klasörü oluşturuyor oyun. O klasörün içerisine istediğiniz müzikleri atıp teypte, radyo teybinizde onları uzun yolculuğunuzda dinleyebilirsiniz. Çünkü beş bin kilometre gerçekten <clears throat> çok büyük bir mesafe. Şöyle aynamızı da ayarlayalım da arkamızı görelim. Hı. Yan aynamı da ayarlayayım. Gündüz ayarlarsam daha anlamlı olur.
Arkamdan bir şey gelirse görürüm böylelikle. L tuşuyla kısa farlar ve uzun farlarınızı açabiliyorsunuz. Nasıl olsa karşıdan gelecek olan kimse olmayacağı için, bu koca dünyada yalnız olduğumuz için, ki ben şu ana kadar yalnız olduğumuzu gördüm. Tavşanlardan başka eşlik eden olmadı. Uzunu açın benim tavsiyem, çünkü yolun ortasında birden beliren taşlara çarparsanız ön camınız kanınızla renkleniyor böyle. Gece yolculuk yapmak çok daha iyi. Neden? Hepimiz öyle. Gerçek hayatta da gece yolculuk yapmayı tercih ederiz. Daha serin olur diye, özellikle çöl ortamı olduğu için. Ama kiminiz şu şekilde bir tercih kullanabilirsiniz. Kayalar var bu arada sağlı sollu. Diyelim ki şu şekilde bir tercih kullanmak istediniz. Çektim yolun kenarına dediniz. Frenimizi yapalım. Aracımızı kapatalım. Farları da kapattık. Bu arada bu duyduğunuz tık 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 kaportanın soğuma sesi. V'ye basılı tutarak geceyi uyuyarak geçirebilirsiniz. Henüz iki kilometre gitmiştik. Çok erken uyuduk ancak ben size bunu göstermek için yaptım. Tekrar I ile ignite ediyoruz. Space ile el frenimizi çektik ve yola devam ediyoruz. Ben şimdi böyle bir süre kullanayım. Bakalım kaçıncı kilometrede karşımıza bir şey çıkacak. Yolculuğumuzun altıncı kilometresine gelirken şu ileride bir yapı görünmeye başladı. Bu arada oyunda ilerlerken karşınıza çıkacak olan yapılar vesaireler tamamen randomly generated, yani belirli bir script'e bağlı değil, tamamen random bir şekilde karşınıza çıkıyor. Karşıda bir yapı gördük. Ayrıca lastikleriniz ne kadar iyi olursa yol tutuşunuz vesaire o kadar iyi oluyor. Oh boy. Otobüs yanlış yerde spawn oldu. <clears throat> Evet, otobüs şu an ciddi problemler çekiyor. Ya böyle şeyler oluyor tabi. Oyun hem early access. Oh boy.
Size yemin ederim ilk kez böyle bir şeyle karşılaştım. Bir outpost'a benziyor. Far. Bakalım içeride neler var. Suyumuz var. O bir litre yakıt. Hemen alalım bunu, değerlendirelim. Açalım, açalım. Böyle böyle. Şimdilik seni atıyorum çünkü başka bir şey yok şu an. Şuraya bir çıkalım bakalım. Bu ne acaba? Üzerlerinde hiçbir açıklama olmuyor bazı itemların. Henüz daha altıncı kilometredeyim bakalım. Bunda ne var? Oo, gas. Çok iyi. Aşağıda ne var? Aman Allah'ım, o ne? Bir insan kolu mu? Kopmuş bir insan kolu. Oh boy. Fırça. Hiç kullanılmamıştır muhtemelen. Eğer kaybetmezsek bunu kullanırız abi. Benim orada B B gun mermisi vardı yedek ama. Ya da şöyle koyalım. B B gun mermisi. Ha, orada duruyorlarmış. Bir de bir buçuk litre daha yakıt vardı, onu da alalım. Sonra yukarıda bakalım neler var. Boya var burada. Hop, ters taraftan çıktık, iyi mi? İnsanı çeken merak işte. Ama insanın başına da ne gelirse. Bu katlarda bir şey yok. Oh boy, oh boy.
Bol bol save alın. Bol bol save alın. Auto save vardı, Allah'tan kurtardık. Size tavsiyem bol bol save almanız olacak. Çünkü böyle düşersiniz, kalkarsınız, oyun bazen hataya girer. Early access olduğu için birçok hatası mevcut. O yüzden fazla uzatmayayım, bu bir inceleme videosu aslında. Oyunu inceleyeyim. Bu şekilde birçok bina, yapı, farklı farklı benzin istasyonları vesaireler çıkacak karşınıza. Çıkan bu istasyonlardan ihtiyacınızı gidermeye çalışıp yolunuza olabildiğince devam etmeye çalışacaksınız. Burada bizim için başka bir şey kalmadı. O nedenle bakın yakıt durumumuz biraz daha iyi. Aracımızın harareti de fena sayılmaz. Lastiğiniz ne kadar iyiyse o kadar iyi manevra yaparsınız. O otobüs lastiği olduğu için onlar her ne kadar yeri görünse de almıyorum onları. Şu yan aynalarımı bir yandan ayarlayayım. Diğerini de ayarlayayım. Bu da arada kayıyor sanki. Parçalar bozulabiliyor. Başka araçlardan başka parçalar takabilirsiniz. Motor takabilirsiniz. Yine radyatör takabilirsiniz. Yağ tankı takabilirsiniz. Hararetiniz eğer coolant'ınız bozuksa daha çabuk artar. Suyunuz azalırsa artar. Ki şu an artıyor, görüyorsunuz hararet. Muhtemelen biraz eski. Ancak manevra konusunda çok fazla sıkıntı yaşamıyorum. Lastiklerim fena değil çünkü. Lakin kötü lastiklerim olsa ani dönüşlerde şu şekilde bir tepki verebiliyor arabanız. Bu kontrollü bir kaymaydı. Çok hızlı gitmediğiniz süreç, sürece lastikleriniz de iyi ise virajlarda bu kadar fazla kaymazsınız.
Bir bina daha görene kadar devam edeyim ben. Ondan sonra incelememizi sonlandırırız. Artık siz kendi kendinize oh boy gidebildiğiniz kadar gidersiniz, keşfedebildiğiniz kadar keşfedersiniz. Hararetim şu an stabil. Olması gerektiği aralıkta. <clears throat> Öyle çok fazla da bakmayın acemi şoförler gibi önünüzdeki göstergelere. Evet, onuncu kilometredeyiz. Daha dört bin dokuz yüz doksan kilometre var. Allah'tan oyunun save sistemi hatasız çalışıyor. Sık sık save alıp yolunuza devam edebilirsiniz. İşte bir kere bir U F O geçmişti üstümden, yeşil yeşil ışıklar saça saça. Yine tavşanların saldırısına uğramıştım gece bir benzin istasyonunda. üç dört B B gun yanlış hatırlamıyorsam mermisiyle o tavşanın bir tanesini alt etmiştim. The Long Drive hoş bir konsept, güzel bir oyun. Yapımcının aklındaki her neyse daha neler ekleyecek bilemiyoruz ancak böyle chill bir şekilde uzun yollarda radyonuzu açıp takılmak isteyecek olan, keşfetmeyi seven oyunculara hitap edecek bir oyun yapmak istemiş muhtemelen. Yine bir Almanya'dan Türkiye'ye geliş hikayesi olan Jalopy diye bir oyun vardı, hatırlarsınız. Bu ondan biraz daha özgür. Onda da Almanya'dan Türkiye'ye geliyordunuz ama yaptıklarınız biraz sınırlıydı. Bu taşlara dikkat edin. Direklere de dikkat edin. The Long Drive kısacası böyle bir oyun. Bir başka oyun inceleme videosu, bir başka oyunla. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.